C H P'de gözler on beş Eylül'deki şaibeli kurultay duruşmasına çevrildi. Mahkemeden çıkabilecek olası bir mutlak butlan kararı durumunda eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeniden partinin başına geçmesine kesin gözüyle bakılıyor. Kırmızı alarma geçen genel merkez kanadı ise Kılıçdaroğlu'nu tanımayız diyerek muhalif kanada meydan okuyor. Parti içerisindeki belirsizliğin zirve yaptığı bu süreçte Kılıçdaroğlu'nun çalışma ofisinde ise hareketli günler yaşanıyor. Edinilen bilgilere göre eski C H P liderinin Ankara'daki ofisi son haftalarda adeta ziyaretçi akınına uğradı. Bu süreçte Kılıçdaroğlu'nun eski ve mevcut il ilçe başkanlarından parti meclisi üyelerine kadar birçok parti yetkilisini ağırladığı ve değerlendirmeler yaptığı öne sürüldü. Partiye yakın kaynaklar, genel merkez baskısından bunalan birçok örgüt temsilcisinin olası bir mutlak butlan kararı durumunda hızla taraf değiştirerek Kılıçdaroğlu ile birlikte yeniden yol yürüyebileceğini savunuyor. Öte yandan Kılıçdaroğlu'nun Temmuz ayında ilan edilen kongre takviminden de rahatsız olduğu iddia ediliyor. Mahkeme sürecini daha da belirsiz hale getirmek ve çıkmaza sokmak için harekete geçen genel merkez ani bir kararla kongre takvimini duyurmuş, on üç Ağustos'ta da mahalle delege seçimleri başlamıştı. Mahkeme kararını beklemeden bu sürecin başlatılması olası bir butlan kararına karşı ön alma girişimi olarak yorumlanmıştı. on beş Eylül'de göreve geri dönmesi halinde Kılıçdaroğlu'nun kendisi tarafından sıfırdan belirlenen bir kongre takvimi kapsamında partiyi olağan kurultaya götürmeyi arzuladığı da iddialar arasında yer alıyor. Kılıçdaroğlu kanadı mutlak butlan kararı çıkması halinde yirmi bir Eylül için planlanan olağanüstü kurultayın da mahkeme kararıyla iptal edilebileceğini savunuyor. Partili kaynaklar Kılıçdaroğlu'nun geri dönmesi halinde parti içindeki toplu istifaların başlayacağına yönelik söylentilere ilişkin böyle bir durum olursa Kemal Bey istifa edene dur demez, partide kalmaları için kimseye ricacı olmaz değerlendirmesinde bulunuyor.